Ne hak ediyorum ya?
Yaren taklidi yapıyor.
Burki, benim çikolatam nerede?
Oğlum Allah belanı yarın.
Ya Burki çikolatamı versene.
Yarın öyle mi yapıyor lan?
Evet.
Hastayım. Burnum akıyor. Boğazım acıyor. Burası havasız. Boynum tutuldu. Buna rağmen bütün enerjimle size burada bölüm çekmeye
Evet, havasız ortamda sen bizi hasta edeceksin biraz daha burada kalırsak.
Abi yani beklediğim tepki tam böyle bir şey değildi ama. <laughs> Sağ ol yine. Abi daha önce yayınladığımız.
Yes.
Niye yes dedin şimdi?
Daha önce yayınladığımız.
şey
Bence iyi bir şey çıkacak. İnanıyorum.
Ve çok sevilen.
Evet.
Daha önce yayınladığımız ve çok sevilen televizyon gaflarına tepki bölümümüzün ikincisine hoş geldiniz diyoruz.
Yani bir şey söyleyeyim mi? Tam senlik bölüm ha.
Vardı Gözde. Hop kamera gidiyor. O sahne
İsmail!
Ha, tamam.
İyi akşamlar. Bugün Tepkikolik kanalında. Hop Burkiye kamera gidiyor.
Mesela bizim hiç öyle bir şey oluyor mu bölümümüzde? Televizyon yok gaf olmuş.
Oluyorsa da kesiyorsundur yani. Oluyor, çok oluyordur.
Aynen öyle.
<laughs> Yanlış okuduğumuz, bilmediğim şeyler.
Bayağı.
Özellikle senin.
Ya senin ne oluyor sana ya?
Adana'nın Ceyhan ilçesinde kredi kartı borcunu ödeyemeyince bunalıma giren bir vatandaş
Kafasına bir şey
Adana'nın Ceyhan ilçesinde kredi kartı borcunu ödeyemeyince bunalıma giren bir vatandaş
Çok sert düşmüyor mu?
Bunalıma giren bir vatandaş
<laughs> Zavallı adam.
Oğlum ne kadar sert çarpıyor görüyor musun?
Çok kötü, çok kötü.
Fark ettiğimiz üzere bizim stüdyo ortamımızda böyle şeyler hiç yaşanmıyor.
Evet. Evet yani gerçekten İş güvenliği açısından mükemmel bir stüdyo.
Sıfır kaza. Mükemmel. Diyelim ki yaşandı.
Evet.
Kafana bir şey düştü orada.
Sana dava açarım.
<laughs> Hadi lan orada. Vallahi kafan yarıldı.
Tazminat davası açarım.
Sürü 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 sürü.
Bak gülmüyorum. Gülemiyorum. Çünkü burada her an bizim başımıza da gelebilir. Sen özenirsin böyle şeyler.
Bak diyelim ki düştü kafana şu lamba bir şey long diye düştü.
Direkt Bak, Adam o kadar profesyonel ki hala küfür gelmedi mesela, gözlüğü falan fırladı.
Çok sert düşüyor oğlum. ne yaparsın?
Ben direkt küfür ederim.
Bana.
Tabii kendime mi edeceğim?
Efendim çekilişimize başlamadan bildiğiniz gibi her hafta stüdyomuzda hazır bulunan Milli Piyango İdaresi yetkilimiz ve noterimiz için sizlerden büyük bir alkış rica ediyorum.
Ha düşüyordu, sandalyeden düşüyordu değil mi?
İstiyorum. Hoş geldiniz.
Hop bam. <laughs> Kadın böyle bir yapıp hemen muazzam.
Ve noterimiz için sizlerden büyük bir alkış rica ediyorum efendim. Kendilerine hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz.
Çok kötü.
Efendim şimdi...
Ya
Efendim şimdi
kadın bakmıyor. Kadın direkt şeye geri dönüyor. Kartlara geri dönüyor.
çekilişimize başlayacağız.
Çok profesyonel bir hanım. Yavrum ya çok zor. Ben kahkahaya basardım hiç yani.
İşte öyle olmuyor.
Canlı Pat diye <laughs> gülmeye başlardım.
Olur mu be? Bak ben düşsem gülersin.
Ben hiç duramam ya. Ciddi ortamlarda gerçekten gülmeden duramıyorum yani.
Ciddi misin?
Hadi bakalım, hadi deme takalım, hadi bakalım deme takalım, hadi.
Ne işin var lan sen? Oğlum döverim seni ha. Kavga çıkar yani.
Kalitesiz espriler yapıyorsun, sonra aynısını geri yüzüne vuruyoruz, kavga çıkar diye tehdit ediyor.
Evet abi. Hadi bakalım deme takıl. Bu nedir ya?
Sen dedin ilk.
Ben hiçbir şey demedim.
Sen dedin lan, video var, kaydı var başında.
Arkadaşlar siliyorum.
Aman.
Sen şeyi buraya inşallah koymuşsundur. Adnan Sesin.
<laughs> Evet.
Adnan Şenses'in.
Abi öyle ayıp şeyleri koyma ihtimali.
Mi koymuşsun?
Hakikaten he. Adnan Sesi demiyorum.
İlgili iyi bir haber alabilmek. İbrahim Tatlıses'in çok sevdiği bir isim sanatçı Adnan Şenses canlı yayın konuğumuz.
Tamam koy.
Öncelikle geçmiş olsun.
Oğlum böyle şeyler koyar mıyım ben sana?
İbrahim Tatlıses'in çok sevdiği bir isim sanatçı Adnan Şenses canlı yayın konuğumuz.
Abicim, niye böyle diyorsun?
Öncelikle geçmiş olsun.
Nasıl bir dil sürçmesi bu? Bir de Adnan beyefendi de orada hiç şeyini koruyor yani. Hani beyefendiliğini koruyor yani.
Duymamış olabilir ya.
İbrahim Tatlıses'in çok sevdiği bir isim sanatçı Adnan Şenses canlı yayın konuğumuz. Öncelikle geçmiş olsun.
Oğlum bariz söylüyor ha.
Evet oğlum.
Ya şey hani. Ya bilerek söylüyormuş gibi yani.
Çekimi yapılmadan önce kesinlikle bunun goy goy geçildi.
Evet.
Yarım saat bu cümle konuşuldu. Bu isim tartışıldı, gülündü, edildi.
Gerçek adı ne adamın?
Şenses oğlum, Adnan Şenses.
<laughs> Neden ses diyor peki? <laughs> Büyük ihtimal kafasında bunu kurup güldü falan.
Aynen.
<laughs> Sonra söyledi gerçekten.
Şimdi hacı.
Buna televizyonda şahit olsaydım.
Abi bak yemek yiyorsun mesela birden iPhone diyor.
Boğulurdum oğlum. Boğulurdum.
Evet sevgili izleyenler, Acar İstanbul'daki 138 villanın yıkımı ile ilgili hukuki süreçte sona gelindi.
Oğlum, tost makinesiyle mi çekmişler lan bunu?
Ruhsatları iptal edilen 138 bin villa için Acar İnşaat'ın 30
Ay bana bir şeyler geliyor.
Ruhsatları iptal edilen 138 bin villa için Acar İnşaat'ın 30 bin içinde ruhsatları yenilenmesi gerekiyor. Ancak 138 bin villa için Acar İnşaat'ın 30 bin içinde ruhsatları yenilenmesi gerekiyor. Ancak yeni ruhsat yolu Danıştay İdare Mahkemesi
İstanbul 3. İdare Mahkemesi Acar İstanbul'daki
Kestiler zeki bir şekilde.
Bayağı geç kaldılar ama.
Evet.
Abi ben çok seviyorum böyle şeyleri ya.
Neden yazık ya?
Çok kötü ama.
Değil mi? Zor tutuyorsun.
Niye gülüyor kadın?
Ya işte.
Aklına bir şey gelmiş.
Ya da biraz önce
Biraz önce bir şey
Ben her toplantıda bu aynısı oluyor bana. <laughs> Bana diye olmayayım diye sürekli köpeğimin ölümünü aklıma getiriyorum.
Direkt ağlamaya başlamışsın.
Senin köpeğin mi vardı be?
Vardı, öldü işte. <laughs> Tövbe.
Bakın şöyle vereyim ben size. Buyurun bir bardak su için.
Ahmet Kirazlı beni bir daha arama, tamam mı?
Bak.
Pisliğin tekisin sen.
Gerçekten
Bak duydu Ahmet, bir daha arama.
Dişi düşüyordu değil mi onun?
Parasını almışsın.
Yok yok öyle demek istemedim.
Beyefendinin bir de üstüne bir daha arama. Nerede?
Arama, pisliğin tekisin sen diyor.
Hayır öyle demek istemiyorum.
Yani
Hayır.
Öyle demek istemedim.
Öyle demek istemiyor, ne demek istiyor?
Başka türlü demek istedim.
Dayının pozitifliği leziz.
Çocuğu.
Oho!
Alt tarafı pozitif.
Ne demek başka türlü Ahmet Bey?
Orospu çocuğu.
Ya bunu Buğra yapıyordu, ben hatırladım ya.
Ne demek başka türlü Ahmet Bey?
Orospu çocuğu.
Beklemiyorsun.
Hiç ben diyecektim ki adam ne kadar iyi bir adam.
Ben Savunuyor sandım.
Ben de öyle sandım. Adam ne kadar tatlı falan diyecektim.
Ben kadını
Pislik değil.
Ne demek başka türlü Ahmet Bey?
Orospu çocuğu.
Ahmet Bey ne yapıyor? Ahmet Bey.
Ahmet Bey ne yapıyorsunuz ya?
Ahmet Bey sıvadı şu an durumu. Ha şey mi, ben pis değilim, temizim ama çocuğuyum.
C.
Tatlı bir adam olmaya çalışırken bir anda <laughs> çok alakasız bir...
Değil mi? Şimdi var. Ne iyi niyetli
O an artık herhalde şey oldu yani hani vurdum duymazlık tavan yaptı.
Bunu sevdim. Çok açık sözlü, dürüst bir arkadaş. <laughs> Ne değilse söylüyor işte <laughs> açık açık.
Devam.
Biz birilerinin gözüne bir şeyi sokmak veya burada kendimi deşifre etmek değil ki benim amacım.
Kadraj niye böyle?
Peki ses mi, kıyafet ve seksilik?
Her şeyden önce tabii ki ses.
Her şeyden önce tabii ki seks.
Bilinçaltı bam bam bam.
Hani Vallahi şaşırdım. Burada sıkıştım kaldım.
Her şeyden önce seks.
Burada sıkıştım kaldım, çıkamıyorum.
Hani nasıl ne konuşacağımı vallahi şaşırdım. Burada sıkıştım kaldım.
Her şeyden önce seks.
Hayır canım.
Kadın hafiften yürüyor adam bence.
Karşınızda hani nasıl ne konuşacağımı vallahi şaşırdım. Burada sıkıştım kaldım.
Kenan Bey, çok büyülüyorsunuz.
Hayır canım, özür diliyorum.
Her şeyden önce seks.
Kenan Bey.
Hayvan kendi söyledi ilk önce.
Hayır, seksilik dedi adam.
Hayır.
Ha.
Ay bir de şey de hiç kurtarmıyor mesela Buğra Bey karşınızda hani seksten başka bir kelime kullanamıyorum gibi.
Her şeyden önce seks. Evet, siz varken
Ay aklım hep ter basıyor. <laughs> Ama memeler zaten şey.
Çok geçiyor. Evet, biraz
Halka ağrısı evet.
Yine adam kaşınmış yani. Sorduğu soruya bak. Her şeyden önce seksilik mi yoksa sesinin mi ön planda olmasını tercih edersin demiş. Cevabını almış kadın her şeyden önce.
Tamam da öyle değil ki.
Dıt.
Kadından cinsellik akıyor zaten.
Burak beğendi kadını.
Bak, o kadar da demeyelim de.
Yok yani böyle.
Evet, biraz şey, dekolte fazla ablamızda.
Evet. Banu Alkan'a benzettim ben. Saçlar böyle yapılı yapılı böyle.
Sen seviyorsun herhalde.
Yok.
Yok.
Yorumda bulundum.
Yok.
Ya. Abi sonuncusu Kıbrıs'taki bir haber sunucusu. Herif hakikaten deneyimli. Ve her yayınında rejiyle kavga ediyor abi.
Ha öyle mi?
Hoş vakitleri sayın izleyenlerim. Yine bir çeyrek geç başlıyoruz. Arkadaşa söylüyoruz. 9'u çeyrek geçede beri ben burada
Şu an yayını yapanlara mı kızıyor? Arkadaki şey mi?
10'a 5 kala, 10'a 4 kala, 10'a 3 kala. Hazırlık yapana kadar biz nasıl gireceğim ben saat 10'da? Neyse.
<laughs> Bu adam efsane.
Yapmıyor öyle bir şey. Bu olacak şey midir?
Matkap sesi geliyor.
Nedir oğlum bu? Yukarıda. Abi yayın mı olur ya?
Çok haklı ama.
Ya bu adam efsane.
Adam mükemmel. <laughs> Kitlendi adama.
Nedir oğlum bu? Var yukarıda.
Abi çok yazık.
Böyle yayın mı olur ya?
Abi adam çok profesyonel çalışmaya çalışıyor. Ama gel gör ki hayat çelme üstüne çelme takıyor adamcağıza, yazık ya.
Adam çevresine karşı çok duyarlı değil mi?
Ya adam şey gibi böyle ATV'de, Kanal D'de ana haber bülteni yönetmiş ve ondan sonra böyle yaşlanınca böyle bir kanala düşmek zorunda kalmış. O konforu burada da bekliyor ve çok sinirleniyor, anladınız mı böyle?
Böyle yayın mı olur ya?
Böyle yayın mı olur ya?
Çok tatlı adam, işin doğru yaptığı etik bir adam olduğu çok belli yani, duruşu çok belli falan.
Evet.
<laughs> Ama kötü bir işletme içinde şikayet ediyor her şeyden sürekli.
Haber okuyor, tamam mı? <laughs> Bir tane sütyen haberi var. Bilmem çok ünlü bir tasarımcı tarafından işte zümrütler, yakutlar falan filan. Onun böyle fiyatını söyleyecek. 3,3 nokta 700 3 nokta ve bir türlü söyleyemiyor falan. Ondan sonra diyor ki <laughs> sütyen diyor normalde de diyor yatağa girerken.
Ben çok sıkıldım.
Hayır, hayır.
Ya, çok yavaş Yeni televizyon gafları ve kazaları bölümümüz böyleydi abi.
Evet.
Çok iyiydi. Çok beğendim.
Değil mi?
Evet.
Enteresan.
İki tanesini çok beğendim.
Birlikte bir şarkı söyleyip kapatalım o zaman.
Tamam.
Hadi. Güzel bir...
Benim sesim çok kötü ama.
Ya saçmalama abi. Daireden daha iyi.
Bekle dedi gitti, ben beklemedim. O da gelmedi ya. Ölüm gibi bir şey oldu ama kimse ölmedi. Bye.